Soru birinci adım, ikinci, üçüncü adımlarda var. Örüntü şeklindeki şekildeki gibi devam etmektedir. 18. adımdaki nokta sayısı 11. adımdaki nokta sayısından kaç fazladır diyor. Bakıyorum nasıl bir örüntü var. Arkadaşlar şöyle ayırdığımız zaman hemen bunu farklı bir renkli kalemle çizelim. Baktığımız zaman birinci adımda bir tane var. İkinci adımda iki tane var. Üçüncü adımda 4 tane var. Bakın yazdığım zaman. Burada nasıl bir örüntü var? Dikkat ederseniz 2'nin 0. kuvveti, 2'nin 1. kuvveti, 2'nin 2. kuvveti. Örüntü bu şekilde devam ediyor. Bize sadece nokta sayısını soruyor. Bakın buradaki çubukların bizle bir alakası yok. Buna dikkat edelim. 18. adıma geldiğim zaman ben 2 üzeri 17 tane noktanın olduğunu görürüm. 11. adıma geldiğim zaman da 2 üzeri 10 tane noktanın olduğunu görürüm. Aradaki farkı sorduğu için arkadaşlar 2 üzeri 17 eksi 2 üzeri 10. 2 üzeri 10 parantezini alabilirsiniz isterseniz burada. Şu şekilde bir arkadaş karşıma çıkacaktır. Bunun açılımı varsa şıklarda bunu da yapabilirsiniz.